Herkese selam. Bugün sizi şaşırtacak bir listeyle karşınızdayım. Bazen izlediğimiz filmler aslında bir çizgi roman uyarlaması olduğunu fark etmiyoruz. İşte birçok kişinin çizgi romandan uyarlandığını bilmediğini tahmin ettiğim 10 filmle karşınızdayım. Bu videoda her filmin orijinal materyalden nasıl farklılaştırdığını ve hangi detayların değiştirildiğini konuşacağız. Sayacağım filmler herhangi bir sıralamayla ilerlemiyor. Listemize başlayalım. Birinci sırada 2005 yapımı Sin City. Sin City filmi aslında Frank Miller'ın yazdığı aynı isimli, yani Sin City çizgi romanından uyarlanmıştır. Film, Frank Miller'ın siyah beyaz çizgi romanına neredeyse birebir sadık kalsa da bazı eklemeleri var. Özellikle Bruce Willis karakterinin hikayesi biraz daha dramatize edilmiş. Görsel olarak ise film çizgi romanın stilini koruyarak benzersiz bir sinematografiye sunuyor. Aynı Watchmen'de olduğu gibi. Eğer Watchmen filmini izlediyseniz ya da çizgi romanını okuduysanız ikisi arasındaki benzerliği çok net bir şekilde görebilirsiniz. Burada da film ve çizgi roman arasındaki benzerliği de net bir şekilde görebilirsiniz. İkinci filmimiz ise 2006 yapımı 300 filmi. Yine Frank Miller'ın yazdığı 300 adlı çizgi romandan esinlenmiştir. Film çizgi romanın stilize anlatımını koruyor ancak tarihsel doğruluklar konusunda çok özgür davranıyor. Mesela çizgi romanda bazı karakterler tanrıvari bir figür olarak betimlenirken filmlerde ise daha insansı bir şekilde gösteriliyor. Ayrıca filmlerdeki savaş sahneleri dramatize edilerek çok daha destansı bir hale getirilmiş. Yine de hem çizgi romanını hem de filmini izlemenizi tavsiye ederim. Bu filmin ikincisi çıktı. O ikinci film maalesef kötüydü ama ilk film tavsiye edilir. Listemizin 3. sırasında 2003 yapımı Oldboy geliyor. Oldboy aslında manga kültürüne çok girmemiş insanların bir mangadan uyarlandığını tahmin ettiğini sanmıyorum. Yani eğer manga okuyorsanız kesinlikle bu filmin bir mangadan uyarlandığını bilirsiniz. Ama eğer okumuyorsanız, bu dünyayla çok alakanız yoksa bu filmin bir mangadan uyarlandığını tahmin etmeyebilirsiniz. Güney Kore yapımı film orijinal mangadan çok farklı bir hikaye anlatıyor. Mangada intikam teması, daha psikolojik bir yaklaşım varken film daha sert ve şok edici bir final sunuyor. Ayrıca baş karakterin de hapiste kaldığı sürede değiştirilmiştir. Mesela mangada 10 yılken filmde 15 yıl. Filmdeki aksiyon sahneleri mangaya kıyaslan oldukça daha iyi. Yani hele çok ünlü bir koridor sahnesi var zaten herkesin bildiği. Mangada aynı çarpıcı etki yaratmıyor. O yüzden ikisi farklı tonlarda olsa da iki içeriği de oldukça tavsiye ederim. Ayrıca Oldboy mangasının Türkçesi de mevcut. Dördüncü sıramızda 1994 yapımı The Mask filmi geliyor.
Bu da aslında bir çizgi roman uyarlaması. Çizgi roman işine girmeden önce bu filmin bir çizgi roman uyarlaması olduğunu şahsen ben bilmiyordum. Çizgi roman toplamaya başladığımda internette gezinirken çizgi romanlara denk geldim ve araştırdığımda baktım ki bu film aslında bir çizgi roman uyarlaması. Jim Carrey'nin eğlenceli performansı filmin karanlık ve şiddet dolu olan orijinal çizgi romanından oldukça farklı bir ton almasını sağlıyor. Çizgi romanda maske takan herkes acımasız bir anti kahramana dönüşürken filmde daha fazla, daha komedi ağırlıklı bir hikaye sunuyor. O yüzden çizgi roman biraz daha şiddet doluyken filmde yine şiddet unsurları varken daha komedi kısmı biraz daha ağır basıyor. Eğer The Mask filmini seviyorsanız ve daha fazla bir içerik tüketmek istiyorsanız The Mask'ın ikinci ya da sonraki çıkan filmlerin değil çizgi romanını okumanızı tavsiye ederim. Listemizin 5. filmi 2008 yapımı Wanted. Bu filmin çizgi roman uyarlaması olduğunu şahsen ben yakın zamana kadar bilmiyordum. Hele çizgi roman çok tanınan Mark Millar tarafından yazılıyor. O yüzden bunu bilmemiş olmam beni oldukça şaşırtmıştı. Film orijinal çizgi romanla neredeyse tamamen farklı. Çizgi romanda süper kötüler dünyayı ele geçirmiştir ve ana karakter onların bir parçası olur. Filmde ise suikastçılar örgütü üzerine odaklanan çok farklı bir hikaye sunuyor. Ve ana karakterimizin bazı yetenekleri de film ile çizgi roman arasında farklılık gösteriyor. Yani ikisi neredeyse tamamen farklı. O yüzden filmi izledim diye çizgi romanı okumayayım diye düşünüyorsanız ikisini farklı materyaller olarak düşünebilirsiniz. 6. sırada Kingsman The Secret Service var. Yine Mark Millar'ın yazdığı çizgi romandan esinlenen bir filmdir. Film oldukça eğlenceli ve güzeldir. Özellikle ilk filmi çok beğenmiştim ben izlediğimde. Çizgi roman daha ciddi ve karanlık bir tona sahipken film çok daha eğlenceli ve mizahi bir yaklaşımı benimsiyor. En büyük farklarından biri çizgi romanda ana karakter eğitim süreci daha uzun olması ve aksiyon sahnelerinin filmdeki kadar aşırıya kaçmaması. Zaten benim için filmdeki en güzel yerlerden birisi de içindeki aksiyon. Hem çekim olarak hem kurgusu olarak oldukça başarılı buluyorum. Özellikle kilise sahnesi benim en sevdiğim aksiyon sahnelerinden bir tanesi. Bir sonraki filmimiz ise 2014 yapımı Edge of Tomorrow. Bu film yine bir mangadan esinlenmiştir. Manganın ismi farklı olduğu için belki insanlar bunun bir mangadan uyarlandığını bilmiyordur. Manganın adı All You Need Is Kill. Bu manga aynı zamanda Türkçe'ye çevrilmiştir. İki ciltten oluşuyor. İngilizce versiyonunun tek ciltli hali de var. Çizgi roman versiyonunda ana karakter Keiji Kiriya olarak adlandırılır ve hikaye çok daha felsefi bir yaklaşıma sahiptir. Film, Amerikan izleyicisi için değiştirilerek aksiyon odaklı hale getirilir. Sonu da tamamen farklıdır. İki içeriği de tavsiye ederim. Ben önce filmi izlemiştim, sonradan mangasını okudum.
İkisi de tamamen farklı bir deneyim sunuyor. O yüzden iki içeriği de tavsiye ederim. Özellikle mangasının Türkçesi olması bir artıdır. Listemizdeki sonraki film V for Vendetta. 2005 yılında çıkan bu film Alan Moore tarafından yazılan bir çizgi romandan uyarlanmıştı. Alan Moore orijinal çizgi romanı çok daha politik ve sert bir anlatıma sahip. Zaten çizgi romanı okuduğunuzda da çok fazla diyalog olduğunu fark edeceksiniz. Yani neredeyse çizimden çok diyalog var. Filmde V'nin idealleri biraz daha yumuşatılmış ve halkın özgürlük mücadelesini daha fazla vurgu yapılmıştır. Ayrıca çizgi romanda Avi'nin gelişimi de çok daha farklı bir şekilde işleniyor. 9. sırada 2013 yapımı Snowpiercer var. Bu film aslında bir Fransız çizgi romanından esinlenmiştir. İngilizce çevirisi mevcuttur. Fransız çizgi romanı filmin aksine çok daha yavaş tempolu ve felsefi bir anlatıma sahip. Film ise Hollywood'a daha uygun bir aksiyon yapısına büründü. Özellikle ana karakterimiz çizgi romandaki versiyonuyla çok farklı bir hikayeye sahip. Ve listemizin en son filmi ise bir animasyon filmi olan Persepolis. Aynı isimdeki bir çizgi romandan esinlenmiştir. Film çizgi romana çok sadık kalıyor. Çünkü çizgi romanın yazarı filmin yönetmenlerinden biri. Ancak çizgi romandaki bazı sahneler sadeleştirerek anlatımı biraz daha yumuşatılmış. Çizgi romandaki karamsarlık filmde biraz daha da dengeleştirildi. Ve böylece listemizin sonuna geldik. Eğer fark ettiyseniz çizgi romanlar daha felsefi, daha sert, daha yetişkin kitleye hitap ederken filmler biraz daha genel kitleye uygun olsun için sadeleştiriliyor. O yüzden bir seriyi beğenirseniz, yani izleyerek hoşuna giderse, daha derin versiyonunu merak ediyorsanız kesinlikle çizgi romanlarını, yani ana eseri okumanızı tavsiye ederim. İşte çizgi romanlardan uyarlanmış ama çoğu kişinin bilmediğini tahmin ettiğim 10 film. Ayrıca bu listede bulunmayan ama sizin de kimsenin bilmediğini tahmin ettiğiniz filmler varsa onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Daha fazla bu tarz içerikler için takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.